Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Balıkesir Gönen Sarıköy Mahallesi'ndeyim. Sarıköy'e bir bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Ee, Biga tarafındayız, Çanakkale tarafındayız. Hemen deniz arkadaşlar, buradan gözükmüyor. Deniz yedi sekiz kilometre aşağıda. Ee, aracınızla arkadaşlar gelebiliyorsunuz fakat yol resmi değil. Resmi yola elli metre mesafede fakat açık arkadaşlar. Buradaki e, sağdaki soldaki tarlalarda yine bu yolu kullanıyor çünkü. Hemen resmi kadastro yolumuzda elli metre ileride. Yerimiz on bin altı yüz seksen sekiz metrekare, iki yüz rakımda bir yer arkadaşlar. Gönen'e toplam on dokuz kilometre mesafede. Ee, burada arkadaşlar altı dönümü ağaçlık yerin. dört bin altı yüz seksen sekiz metrekaresi de e, kullanılabilir alan. altı dönüm meşe ağacı değerli izleyiciler. Bakın bu görmüş olduğunuz içerisine gezdiğim alan yerimizin açık olan kısmı. Buraları düz kısımları sevgili izleyiciler. Yerimizin burası da yüzde on beş, yüzde yirmi bir meyilli kısmı var. Aşağı kadar gidiyor. Hemen sağ tarafımızdaki şu, şu ağaçlar da komple, e, yerimizin içinde. Ben haritadan baktım. altı dönüm arkadaşlar. Yerimizin altı dönümü ağaç dolu. Yaklaşık, e, dört bin altı yüz metrekaresi de böyle açıklık alan arkadaşlar. Bakın böyle. Buradan arabamızın oraya kadar. Ee, aynı zamanda da yerimiz ormana cephe sevgili izleyiciler. Binlerce dönüm ormana cephe yerimiz.
Ama e, traktör teker izlerini bile görüyorum. Yani ekilip dikiliyor arkadaşlar. Kuru tarım yapılıyor. Susuz tarım. İşte buğday, arpa, yulaf tarzı şeyler ekiliyor. Ota bırakılıyor. Bakın ağaçlık kısmı da yerimizin burası. Ağaçlar genç arkadaşlar. Bayağı ağaç var ya altı dönümün içerisinde. Çok da sık yani. Balta girmemiş. Ormanlar diyorlar ya, o tarz. Manzarası çok güzel fakat önümüz öyle bir açık ki direkt ben buradan e, karşıda arkadaşlar Gönen O S B'yi görebiliyorum. Bakın karşıda. Organize Sanayi Bölgesi. Hatta biraz daha yürürsem bakayım deniz gözükecek mi? Yok, gözükmüyor arkadaşlar. Hemen şu tepenin arkası deniz. Tekrar bakın orada köyler var. Ulukır, Gebeçınar. Bu tarafta işte Bostancı'nın köyleri var. Gönen Ovası, bakın şu yeşil yer. Hemen videonun ağaçların arkasındaki Gönen Ovası. Hatta şurası da Gönen arkadaşlar. Ya yer çok güzel. Aşağı ağaçlara kadar gidiyor zaten. Sınır belli. Bu karşıda görmüş olduğunuz ağaçlar değerli izleyiciler. Buradaki ağaçlar ise komple yerimize ait altı dönümü ağaçlık söylediğim gibi. on bin altı yüz seksen sekiz metrekare Gönen Sarıköy Mahallesi'nde yatırımlık tarla sevgili izleyiciler. Telefon numaralarımızı söylüyorum. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Ben TÜRKAY YETKİN. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Sevgili takipçilerimiz, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.